Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte tas kebabı yapıyoruz. Osmanlı mutfağını ve günümüzde restoran ve lokantalarda bulabildiğimiz bir yemek. Dana kuşbaşından biraz büyük etimiz var. Tenceremize etimizi aldık. Üzerine su, su ilave edip tane karabiber koydum. Kapağını kapattım ve üzerine çıkan köpükleri kepçe yardımıyla alıyorum ki suyum daha berrak ve daha güzel olsun istiyorum. Düdüklümün kapağını kapattım. Benim düdüklümde ortalama on beş dakika pişti. Bazı düdüklülerde daha kısa sürede pişebilir. Evet, etimizi başka bir kaba alacağız. Ee, düdüklüde zamandan kazanmış oluyoruz. Daha kısa sürede pişiyor yemeğimiz. Evet, dibine çöken tortunu da aldım. Berrak bir su elde ettim. Tencereme sıvı yağ ve soğanı ekleyerek biraz kavurdum. Kavurduktan sonra biber salçası, domates salçası ekleyip biraz daha kavurmaya devam ediyorum. Evet, ondan sonra un ekliyorum. Unu da biraz kavurduktan sonra kemik, tavuk, et suyumuzu ilave ediyoruz. Patatesimizi ilave ediyoruz. Etimizi ilave ediyoruz. Etimiz pişmişti zaten. Patateslerimiz pişene kadar kaynatıyoruz. Tane karabiber çekiyoruz ve mükemmel sonuç elde ediyoruz. Lokum gibi etimiz, kıvamı mükemmel bir yemeğimiz oldu. Evet, bu yemek gerçekten düdüklüde kısa sürede pişiyor. Evde yaptığınız zaman dışarıya göre daha ekonomik, davet sofralarını gerçekten harika bir şekilde sunabileceğiniz, misafirinizi yapabileceğiniz bir yemek. Ben bulgur pilavıyla servis ettim. Siz pirinç yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.